Evet arkadaşlar, sıradaki grubumuzu sahneye davet etmeden önce ufak bir anonsum olacak. Bugün aramızda bir arkadaşımızın doğum günü. Lütfen hep beraber Zeynep'in doğum gününü kutlayabilir miyiz?
Zeynep. Kızım. Kızım. Zeynep! Zeynep! Zeynep!
Bırak! Dokunma bana.
Kızım.
Ben senin kızın değilim. Hiçbir şeyin değilim. Dokunma bana.
Zeynep. Kızım. Ne olur dinle beni.
Dinleyeyim mi? Dinleyeyim mi? Ben seni dinlemek, bir kez daha kızım dediğini duymak için kaç yıl bekledim sen biliyor musun? Ağladım, her gece dua ettim. Seni bir kere daha görebilmek için. O zaman neredeydin? Senin yüzünden ölen kardeşimin arkasından gözyaşı dökerken neredeydin? Doğum günlerimde, hastalandığımda, yıl sonu müsamerelerimde, Sarp'ın ölüm yıl dönümünde neredeydin? Artık sana ihtiyacım yok.
Ben özür dilerim kızım.
Bildiğin gibi değil ki. Değil ki. Zeynep. Kızım. Ben seni çok özledim.
Ben seni özlemedim. Artık sana ihtiyacım yok. Bir daha çıkma karşıma.
Zeynep.
Hayır, bırak beni.
Zeynep.
Bırak beni, bırak beni. Bırak beni, bırak. Bırak beni, bırak.
Zeynep. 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 Kızım. Kızım.